Uyandı mı acaba? Birazdan çıkar herhalde. Ben artık gideyim.
Demir?
Günaydın.
Yine mi? Sen böyle yaptıkça ben kendimi daha kötü hissediyorum.
Bunun için yapmadım. Bu sefer tam gidiyordum, yakalandım.
O daha fena ya. Sen benim için bu kadar şey yapacaksın ama ben hiçbir şey bilmeyeceğim.
Leyla, daha önce de söyledim sana. Ben halimden şikayetçi değilim ki. Neyse, artık bir tehlike olmadığına göre içim rahat. Bir daha kapında sabahlamayacağım yani.
Demir, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim varlığın için. Leyla,
Revize ettiğimiz finans çalışmalarını getirdim. Belki sen de görmek istersin.
olur bakarız. Ama bakmadan önce ben bir şeyi açıklığa kavuşturmak istiyorum. Oturmaz mısın?
Nedir?
Biz neden en başa döndük Leyla?
Biliyor musun? Biz zaten en baştayız.
Nasıl yani?
Biz henüz yolun başındayken sen yürümeyi bırak koşmaya başladın Demir. Benim için bu hız çok fazla.
Anladım. Her şeyi baştan alalım. Benim için hiç sıkıntı değil. İnan. Bunun için ne yapmam gerekiyorsa yapmaya hazırım. Hatalarımı düzeltmek için her şeyi yapacağım. Eğer istediğim buysa Ömer ve Zehra'dan da saklarız. En azından şimdilik.
Ne yapmam gerekiyor? Söylemen yeter.
Tamam, söylüyorum. Mesela kapılarda sabahlamasan.
O olmaz ki yani. <laughs> Birinin evinin etrafında olup olmadığını nereden anlayacağım?
İşte ben de tam olarak bundan bahsediyordum.
Tamam, nasıl istersen. Evin önünde dolanmak da beklemek de yok. Peki bütün bunları baştan akşam yemeğinde konuşsak nasıl olur?
Maalesef benim işim var. Çıkmam gerekiyor. Hoşça kal.
Görüşürüz Leyla. Ah be Leyla. Ne yapacağım ben seninle? Ama senden vazgeçmek yok. Asla.